Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Derin Kriz, Taha Kılınç. Bir yıldır İslâm İşbirliği Teşkilatı'na çağrıda bulunarak Müslümanların zulme maruz kaldığı Filistin ve Keşmir konularında Dışişleri Bakanları düzeyinde bir toplantı düzenlenmesini talep ediyoruz. Hindistan 300 yıllık Babri Mescidi yıkarak yerine Hindu Ram Tapınağı'nı inşa ederken İslâm İşbirliği Teşkilatı sessiz. Neden? Ben bugün Dışişleri Bakanları toplantısının yapılması talebimi tekrarlıyorum. Eğer onlar Suudi Arabistan hükümeti bunu yapmazsa ben de Başbakan'a İmran Han, Keşmir ve Keşmir'deki zulüm gören Müslümanlar konusunda zaten yanımızda duran İslam ülkeleriyle Türkiye, İran, Katar ve Malezya alternatif bir toplantı düzenlenmesi teklifini götüreceğim. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureşi, birkaç hafta önce yaptığı bu açıklamayla Suudi Arabistan'ın Keşmir meselesinde artık Hindistan'a meyleden yeni dış politika çizgisini ve Pakistan'ı desteklemekteki isteksizliğini eleştirmişti. Suudi Arabistan'la Pakistan arasındaki ilişkiler on yıllara dayanan bir geçmişe ve çok boyutlu bir derinliğe sahip. Suudi Arabistan uzun yıllardır Pakistan'a ekonomik katkı, ucuz petrol, askeri yardım ve dini altyapı sağlıyor. Bunun karşılığında ise Pakistan, Suudilere ucuz iş gücü ve gerektiğinde asker desteğinde bulunuyordu. 1979'da Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal ettiğinde Moskov kafirine karşı savaşmak üzere Afganistan'a yabancı mücahit akınının organizasyonunda da Suudi Arabistan ve Pakistan birlikte çalışmıştı. Daha öncesinde ise 1970'lerin başında ülkedeki Filistinlilerin ayaklanmasını bastırmaya çalışan Ürdün yönetimi de Pakistan'dan yardım istemiş, bilahare Pakistan Cumhurbaşkanı olan Tuğgeneral Ziyaül Hak komutasındaki bir askeri birlik Amman'da konuşlanmıştı. Suudiler Pakistan iç siyasetinde de sürekli etkili olmuşlar. 1999'da General Pervez Müşerref tarafından devrilen Başbakan Nawaz Şerif'e sürgünde ev sahipliği yapmışlardı. Ayrıca yeni göreve gelen her Pakistan Başbakanı ilk yurt dışı ziyaretini mutlaka Suudi Arabistan'a gerçekleştirirdi. Tüm bu arka plan eşliğinde düşünüldüğünde Kureşi'nin çıkışı gerçek bir sürprizdi. Aynı gün Pakistan basınında yer alan haberlerde Suudilerin Pakistan'a 2018'de verilen 3 milyar dolarlık borcun 1 milyar dolarını vadesinden 4 ay erken talep ettiği belirtiliyor. Anlaşmanın çerçevesine dahil olan petrol yardımlarının da geçtiğimiz Mayıs ayından bu yana durdurulduğu kaydediliyordu. Kureşi'nin sözleri anlaşıldığı kadarıyla iki ülke arasında yaşanan krizde buzdağının görünen kısmını oluşturuyordu. Nitekim Suudiler krizi daha da derinleştirmeyi seçti. Pakistan Genelkurmay Başkanı Kamer Cavit Bajwa, iki ülke arasındaki ilişkileri yeniden onarmak için Kureşi'nin konuşmasından 12 gün sonra Riyad'ı ziyaret etti. Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Halid bin Selman, Kral Selman'ın oğlu ve Veliaht Prens Muhammed bin Selman'ın kardeşi tarafından kabul edilen Pakistanlı general ve heyeti, önceki karşılıklı ziyaretlerin aksine Muhammed bin Selman'ın Pakistan Dışişleri Bakanı Kureşi'nin açıklamalarına tepki olarak bu tavrı gösterdiği kaydedildi.
Hem Pakistan Başbakanı İmran Han hem de Dışişleri Bakanı Kureşi son günlerde yaptıkları yeni açıklamalarla Suudi Arabistan'la ilişkilerimizde herhangi bir sorun yok demeyi sürdürseler de İslamabad-Riyad hattını dikkatle izleyenler derin bir krizin devam ettiğini görmekte zorlanmıyor. İkili ilişkilerin kötüleştiğinin bir başka göstergesi olarak son aylarda on binlerce Pakistanlı işçiyi sınır dışı edip ülkelerine gönderen Suudi Arabistan, Pakistan yönetimini ekonomik, siyasi ve askeri yönden iyice sıkıştırmaya kararlı görünüyor. Pakistan Başbakanı İmran Han'a karşı bir ucu askeri darbeye bile uzanabilecek olan politik bir kumpasın kurulmakta olduğu da medyaya yansıyan bir diğer konuyu oluşturuyor. Suudi Arabistan'ın çeşitli ülkelerde sahnelediği veya desteklediği komplolar düşünüldüğünde bu ihtimal gerçeklikten çok uzak olarak değerlendirilmemeli. Suudilerin Pakistan'a yönelik öfkesinin arka planındaki en önemli unsurlarından birinin Türkiye-Pakistan ilişkilerindeki sıcaklık olması ayrıca dikkate değer bir nokta. Siyasi bir rekabetten öte, düpedüz düşmanlık boyutuna vardırılan bu meselede Suudiler sadece Pakistan'ı değil, kendi etki ve nüfuz alanlarındaki başka ülkeleri de ya biz ya Türkler şeklinde bir tercihe zorluyor. Müslüman dünyanın zaten sınırlı olan gücünü daha da zayıflatan bu saplantının çok çeşitli nedenleri ayrı bir yazının konusu olmaya değer. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Taha Kılınç.